Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey vücudu ile mevcut, asan ile meşhud olan, varlığının ezelde bidayeti, ebedde nihayeti bulunmayan Yüce Rabbim. Hamdü sena sana, salatü selam biricik Habibin ve Resulün Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme olsun. Ya Rab, yalnız sana kulluk ediyor, sadece senden yardım diliyoruz. Dergahına el açan bu kullarını iman ve Kur'an'dan, nihayetli rızana varan doğru yoldan ayırma Ya Rabbi. Sayısız nimetler içinde bulunuyor, seni gönlümüze koyduğun nurunla tanıyoruz. Bizi bu nurdan mahrum bırakma Ya Rabbi. Sayılı nefeslerin biteceğini, ömür kandilinin söneceğini biliyor. Şu aleme inanmış olarak geldik. Aynı imanla huzuruna dönmek istiyoruz. Kabul eyle Ya Rabbi. Divanına açılan elleri boş çevirmem buyuruyor. Dünya dolusu günahla gelseniz, bağışlanmak için bana niyaz etseniz sizi bağışlarım diye ilan ediyorsun. Ya Rab, canı gönülden bağışlanmak, rahmetinden payımızı almak istiyoruz. Bu lütfu bizden esirgeme Ya Rabbi. Zatına layık ameller edemedik. Kulluğumuzda sayısız kusurlar işledik. Rahmete açılan kapının bu kapı olduğunu öğrendik. Huzuruna bu sebeple niyaza geldik. Bu kapıdan bizi boş döndürme Ya Rabbi. Af kapısının tevbe edenlere açık olduğunu ilan ediyor. Muhtaç olan kullarım dergahımdan kovulmaz buyuruyorsun. Eli boş geldiğimizi görüyor, muhtaç olduğumuzu biliyorsun. Ya Rab, ellerimizi semaya uzatmıyor. Sarayı la mekanını açıyoruz. Reddetme Ya Rabbi. Ya Rab, şayet kitabıma kulak vermez, Habibimi dinlemezseniz kısas yaparım. Yavrularınız da sizden intikam alırım. Sonra ah eder de inim inim inlersiniz. Ne yaptım da başıma bu haller geldi dersiniz. Zalimleşerek sizi hiç dinlemeyen özbeöz çocuklarınıza böyle hayırsız çıkacağını bilsem acaba sana hiç bakar mıydım? Hakar, hakaret yağan şu ağzına meme tutar mıydım diyerek feryat edersiniz. Sonra ıslah için çok dua edersiniz. Lakin Mevla'dan hüsnü kabul görmezsiniz buyuruyorsun. Ya Rab, bize bu kısas yapılıyor. Evlatlarımız kimseyi dinlemiyor. Bir bardak su için bile onlara sözümüz geçmiyor. İhtiyar mısın be adam, kalk da suyunu kendin al deniyor. Ya Rab, gerçekten emirlerine kulak vermedik. Sonunda bu ağır cezaya mahkum edildik. Lakin bu cezanın şu anda bitmesini, yavrularımızın doğru yola gitmesini niyaz ediyoruz. Bu arzumuzu kabul eyle Ya Rabbi. Senden başka gayesi olmayan, gece gündüz secde-i Rahman'dan ayrılmayan, yaptığı suçlar için canı gönülden ağlayan bu kullarını affet de öyle gönder Ya Rabbi. Okuduğumuz hatmi şeriften, çektiğimiz kelime-i tevhid ve tesbihlerden hasıl olan manayı Mevlamızın davetine uyarak erişilmez makamları yücelen Kab-ı Kevseyn'de cemal-i ilahi gören, ümmetine büyük müjdelerle dönen Aziz Nebi'nin tertemiz ruhuna arz ediyor, kendisinden şefaat talep ediyoruz. Kabul eyle Ya Rabbi.
Adem aleyhisselam ile başlayan, onunla Habibin arasında kalan peygamberini izamı da haberdar eyle ya Rabbi. Habibinin hanımlarıyla çocuklarının, onun asrında yaşayıp da ondan feyz alanların cümlesine dualarımızı duyur ya Rabbi. Bu aleme bizi mümin getirdin, divanına kafir olarak döndürme ya Rabbi. Defteri amalimizde bulunan ibadet varlığımızı, öz elinle yaktığın iman çerağımızı, şeytan aleyhilâniyle söndürtme ya Rabbi. Özellikle okuyanların ölmüşlerini rahmet deryalarına daldır ya Rabbi. Ana babalarının kabirlerini ziyaretgahı melaike-i asuman, tecelligahı rahmeti Rahman eyle ya Rabbi. Cümlesini Kevser ırmağında yıka, gir cennetime ey kulum, hitabına muhatap olan kullarından eyle ya Rabbi. Onları kabir aleminin azabından, mahşer meydanında gazabından muhafaza eyle ya Rabbi. Şu anda burada bulunan cemaati, sırat üzerine selamete erenlerden, Habibinle birlikte cennete girenlerden eyle ya Rabbi. Bunların da ana babalarını, ahiret aleminde bulunan yakınlarını, ziyafeti Kur'aniye'den hissedar eyle ya Rabbi. Kıyamet denen gün tecelli edince, ye melazille nidası gelince, bin bir ayak bir pabuca girmiş, alemin nar bütün heybetiyle karşımıza dikilmiş. İnneha termihim bi şererin kel kasrı ayeti celilesinin hükmü yerine gelmiş. Ateş gülleleriyle günahkarlar üzerine hücuma geçmiş azgınlaşan alemi nar. Hel min mezid diyerek haykırıyor. Alevimde yanacak başka günahkar yok mu diye feryat ediyor. Ağustos ayında hararetinden kaçtığımız aman nasıl da yakıyor diyerek sığınacak bir gölgelik aradığımız güneş bütün şiddetiyle üzerimize yaklaşmış. Vücudumuzu tava içindeki yağ gibi eritmeye başlamış. Bedendeki etler eriyerek ayak uçlarımıza toplanmış. İşte o zaman vemtazul yeme eyyuhel mücrimun nidası ortalığa yayılmış. Ey dünyada benim isteklerime uymayanlar, Habibimin getirdiklerine inanmayanlar, işte böyle olanlar bugün onun civarından ayrılsın. Çevresinde sadece bana inananlar kalsın. Hitabı ilahisi kulakları çınlatmış. Ya Rab, o anda cümlemizi Ya eyyühetühen nefsül mütmeinne fermanına muhatap olan Habibinle birlikte cennet-i alayı bulan kullarından eyle ya Rabbi. Gözlerimiz perdelendiği, şu güzel dünya görünmez hale geldiği zaman, gözlerimiz cenneti âlâ, cemali Muhammed Mustafa'ya nazır ve hayran, sağlığımızda Hazreti Kur'an, göğsümüzde sağlam iman, fikrimizde haffı yezdan, dilimizde kelime-i tevhidi bitirdiği an, bunun nihayetinde çene kapamayı, bu güzel cümle ile huzura varmayı cümlemize nasibi müyesser eyle ya Rabbi.
Yaptıkları amellerle baş başa olanları, kabirlerinde namu nişanı kalmayanları, yavruları tarafından unutulmuş olanları da dualarımız sebebiyle rahmetinle yıkanan, günahlarından tümüyle kurtulan kullarından eyle ya Rabbi. Dertlerine deva bekleyenlere, hastane köşelerinde inleyenlere Şafi isminden şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Gönüllerimizden ihtirasları at, bizi sevdiklerin arasına kat ya Rabbi. Yavrularını terk ederek kaçanları, yuvalarından ayrı yaşayanları lütfunla geri döndür ya Rabbi. Bizi daima sırat-ı müstakimin sadakat caddesinde koştur. Cümlemizi bağışla da gönüllerimizi coştur ya Rabbi. Okunan bu hatmi şerifin kabul olması, dualarımızın ana babalarımıza duyurulması, milletimizin birlik ve beraberlikten ayrılmaması ve Allah rızası için El Fatiha.